Niye somurtuyorsun? Bilmezsin sen buraları. Bak nasıl eğleneceğiz şimdi.
Bir tahmin ediyorum.
Tuttum paçasından Tefo.
Ne bulduk?
Bu herif her şeyi biliyor. Önceden biliyor. Takip ediyor bizi.
Bu ortaklık için mi?
Ortaklık mı ortaklık değil. Ben diyordum, bu herifte bir şey var diyordum. Al işte.
Ee, peki neyin peşinde bu herif?
O neyin peşinde bilmiyorum ama ben artık onun peşindeyim. Yürü. Bu gece alıyoruz bu herifi aşağı. Alo. Hadi lan. Hadi.
Alo. Alo.
Ha? Ali Bey, bu gittiğimiz yetimhane Ezel'i gördüğünüz yer miymiş?
Ha öyle. Bu herif eski defterleri karıştırıyor.
Niye?
Bu gece kendin sorarsın. Bu gece o gece Tefo. Bas gaza.
Nereye gidiyoruz Ali Bey?
Mutluluğun kapısına. Aksaray'da Teksas iki bin diye bir yer. Bildiğin pavyon. Cengiz Ömer'le gitmişti zamanında. Ama şimdi Ezel'i Ömer'in yerine koyuyor salak. Ben göstereceğim onun kim olduğunu.
Siz peşine düştüyseniz Ezel'in yardıma ihtiyacı var demektir.
Ezel, duy sesimi. Bir kere ihanete uğradın mı, anılar sana bataklık olur yeğen. Hatırladıkça çekerler seni içeri. Hatırladıkça affetmek istersin yeğen. Çünkü affetmek unutmak demek. Öncesini hatırladıkça sonrasını unutmak istersin. Çırpınma boşuna yeğen. O hançer bir kere saplanınca sırtına, çıkarmaya kalktıkça iyice kalbine gömersin.
Dalgalandım da duruldum. Ben sana bir şey diyeyim mi ortak? Yalnızız biz, yalnız. Birinin peşinden ne kadar çok koşarsan o kadar yalnız kalıyorsun.
Var mı senin elinden kaçan kadın?
Ben var ya, hangi kadını istiyorsam alırım.
Hoş geldin.
Şşt, al seni. Ama gözünü seveyim ağzını açma. Parazit yapma görüntüye. Söyle bakalım, hangisi en zoru? Ha? En sakatı, en olması?
Ya kapılmışsa? Ya sahibi varsa?
O en zevklisi. Almak. Birinden almaksa eğer en güzeli.
Nasıl kandırdın?
Ee, söyle bakalım yakışıklı. Yanıma gelirsen bir daha buraya geri dönmene gerek kalmaz demişsin. Nasıl olacak o iş?
Onu gecenin sonunda söylerim ancak. İstediğim kadını alırım da ortada bir sorun var ortak. Ne yapacağız onu? Ben başka hiç kimseyi istemiyorum ki. Ben gördüğüm ilk andan beri sadece bir tek kişiyi istiyorum.
Sorun ne?
O başkasını seviyor.